Arkadaşlar, bu sisteme bizim Forex kullanıcılarımız çok fazla benden talep ediyordu. Fakat bir kullanıcımız bu sistemi ücretin mukabilinde bana kod attı ve harika bir sonuç çıktı ortaya. Şimdi burada sizin düşüncelerinizi ben merak ediyorum. Çünkü ben Forex kısmında bu işin çok fazla yokum. Ondan dolayı da kodlamayı sadece müşterinin vermiş olduğu referansa göre yapmaya çalışıyorum. Fakat mantık olarak ve yapmış olduğu işlemler olarak çok ciddi derecede mantıklı ve faydalı bir sistem oldu. Çünkü işlem scalp üzerine ilerliyor. Yani kullanıcımız sadece ve sadece scalp işlem yaptığını söyledi. Bu scalp'ı da bar üzerinden yapıyoruz. Yani görmüş olduğunuz barlar üzerinden scalp işlemini yapıyoruz. Bunun da aslında çok basit bir metodu var. Kendisi FVG kullanıyor. Yani Fair Value Gap dediğimiz bir durum var. Zaten çoğu kişi biliyor artık. Bu price action durumlarında da çok sık kullanılmaya başlandı. Destek direnç noktalarını da kısaca burada görüyorsunuz. Bunlar üzerinde ve barlar üzerinde belirli periyotlara göre oluşturmuş olduğu destek dirençleri ve FVG seviyelerine göre scalp işlemler oluşturuyor. Sistemin arka tarafında label kalabalığı olmaması için label'ları kaldırdım, yani belirli bir sürede sınırladım. Fakat zaten yeşil ve kırmızı durumlardan nerelerde daha önce işlem yaptığını da görebiliyorsunuz. Şimdi anlık olarak ben altın üzerinden örneklendirme yapacağım. Altına scalp işlem yaparken sistem nasıl çalışıyor beraber ona bakacağız. Şimdi sağ tarafta bizim bir tablo kısmımız var. Bu tablo kısmında belirli değerler yazıyor. İşte fiyat olsun, trend olsun, volatilite olsun, RSI, scalp için sinyalin durumu ve scalp hassasiyeti metodu var. Ayarlar bölümünden birazdan onu da göstereceğim size. Bununla beraber sistem bize tablo olarak verilerini veriyor. Ve şöyle bir güzel özelliği var. Özellikle ücretsiz plan kullanan kişiler için alarm bölümü tek kondisyon arkadaşlar. Yani tek bir alarm kullandığımız zaman herhangi bir başka bir şey yapmadan bütün bu grafik üzerindeki verilerin hepsini sinyalini rahatlıkla alıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Sistem o kadar profesyonel ki burada görüyorsunuz scalp zone'umuz var, güçlü shortumuz var ve normal long short işlemlerimiz var. Ve bunun gücünü label'da görüyorsunuz 4-5, işte 3-5, 2-5 ya da 5-5 olarak bizlere söylüyor. Bu neyi ifade ediyor? Bu işlemin güvenilirliğini ifade ediyor. Bu işlemde ne kadar mantıklı bir işlemimiz var onu bizlere ifade ediyor. Ayrıyeten burada bakın scalp sonu diye, scalp zone diye bir bölüm var. Bu scalp zone'da artık scalp'ın bittiğini gösteriyor. Ayrıca bakın FVG'ler burada gözüküyor yine. Bunu ayarlar bölümünü açtığımız zaman bakın scalp hassasiyeti yazıyor. Burada orta, düşük, yüksek olarak tamamen risk seviyenize göre ya da işlem yapma sıklığınıza göre kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Renk teması vesaire bu indikatörün kendi renk teması zaten. Bunu görsel anlamda sadece değişiklik yapıyor. Onun dışında herhangi farklı bir değişikliği yok. Etiket boyutumuz var ve onun dışında alarmları aktif ya da kapatabileceğimiz bölümler var. Şimdi çok kısa şöyle göstereyim. Burada short işlemimiz başladığı zaman bakın burada başladı. Alt kısma kadar tamamen bir bar boyunca, yani bar açılışı ve bar sonuna kadar karlı bir şekilde sinyaller bar açılışında veriyor ve bar kapanışında zaten short'u kapatıyoruz çok yüksek ihtimalle. Tabi bu sizin seçmiş olduğunuz hassasiyete göre tamamen değişiyor.
Zaten Forex'e tik olarak, tik değer olarak kar alım satım yapıldığı için bu kesinlikle çok mantıklı bir durum. Şunu da söyleyeyim, bakın gücü 4-5, 3-5 ya da yine aynı şekilde 4-5 olarak da değişen farklı farklı durumlar var. Şu anda grafikte görmüş olduğunuz bütün işlemlerin hepsi karla kapanmış arkadaşlar. Zararla kapanan herhangi bir işlem yok. Çünkü tekrar tekrar söylüyorum, işlemler 1 dakika içerisinde açılıp kapanıyor ve tik değeri yani 0.5, 0.10 ya da 0.20 olarak gittiği için bu şekilde çok daha kısa periyotlar, yani bizim grafik yüzdesiyle yapmış olduğumuz gibi işlemiyor Forex grafiklerinde. En azından tradingview üzerinde söylemek gerekirse. Burada bunu rahatlıkla görebiliyoruz ki aynı zamanda bakın güçlü short ya da güçlü longları da grafik üzerinde görmek çok ama çok normal. Ayrıca zaten bir trend oturduğu zaman güçlü long diye bizlere burada kesinlikle veri veriyor. Yani gösterim yapıyor. Bunu da zaten rahatlıkla takip edebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir ekstra bir şey yapmadan da tak tak tak, yani bir yükseliş durumu olduğunda da trendi takip ederek bizlere alım satım seviyelerine göre sinyallerimizi çatır çatır veriyor arkadaşlar. Bunun dışında 1 dakika, 5 dakika, hatta şöyle söyleyeyim, saniyelik grafiklerde özellikle kullanıcılarımız çok sık tercih ediyor. Çünkü Forex grafikleri biliyorsunuz biraz daha radikal olduğu için daha çok saniyelik dakikalarda, saniyelik grafiklerde de kullanılabiliyor ama ben 1 dakikalık grafiklerde de en azından kullanımını bu şekilde göstermek istedim. Dediğim gibi bu ücreti mukabilinde yaptırılan bir sistemdi. Bu kullanıcımıza özel bir sistem. Şu anda onun için tasarlamış oldum. Bunun bir demosu vardı. Yani daha önceki versiyonu da şuydu. İlk yapmış olduğum indikatör buydu. Aslında bu sistem tercih edilebilirdi ama kullanıcımız dedi ki alım satım label'ları olsun. Hani teknik analiz dayalı bir indikatör değil de al sata dayalı bir indikatör istiyorum. O şekilde yaptık. Burada da görüyorsunuz zaten çok basit. İşte lik seviyelerini, likidasyon seviyelerini rahatlıkla görebiliyoruz grafik üzerinde ve FVG seviyesine göre de direkt işleme long ya da short olarak giriş yapabiliyoruz. Bu da çok mantıklı. Ayrıca Forex grafiklerinde işte dolar Türk lirası, dolar Japon yeni ya da altın, spot altın durumlarında grafikler teknik analize çok duyarlı oluyor ve çok düşük grafiklerde dahi teknik analize ciddi derecede uyum görebiliyoruz. Bundan dolayı da bu sistem aslında kullanmak için ciddi derecede önemli. Çünkü burada yapabileceğimiz tekniğe dayalı işlemler kriptoya ziyade çok çok daha güvenilir oluyor. Çünkü kripto grafiklerinde 1 dakikalık grafikte bir teknik analize dayalı bir veri ya da işlem yaparken tutturma ya da başarı oranı bu kadar yüksek olmuyor. Ama Forex tarafında ciddi derecede bir güvenilirlik var ve işlemin yüksekliği, kalitesi de ciddi derecede bizim için avantajlı oluyor. Dediğim gibi sistem kullanımı çok basit. Zaten periyot geçişlerini de burada aralarına çizgiler koydum. Çok rahatlıkla görülebiliyor. Böyle bir amacı var. Bir saatlik grafikte de isterseniz göstereyim size. Yine kullanımını rahatlıkla yapabiliyoruz. Grafik yükseldikçe başarı oranları da değişiyor ama 1 dakika ve 1 saatlik grafik arasında ne fark var derseniz en büyüğü zaten kar farkı. 1 saatlik grafikteki kar yüzdesi çok ama çok daha yüksek oluyor. Fakat 1 dakika scalp anlamında işimize en yarayacak grafik türü diyebilirim. Şimdi Bir dakikalık grafikte bir de isterseniz daha düşük hassasiyetli bir scalp örneğine bakalım grafik olarak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar işin ucu artık burada biraz daha değişti. Hatta temayı da şöyle değiştireyim. Biraz daha gözünüze nasıl hitap edecek bilmiyorum ama şöyle mor ve sarı yapalım. Şimdi görüyorsunuz artık hatta bu daha çok göze şey oldu. Şöyle tekrar yeşile dönelim. Bakın bu kısım komple düşüş. Yani grafiğin yönüne doğru harika bir scalp mekanizması var. Bakın bu düşüşü komple direkt almışız. Yani zaten şöyle söyleyeyim. Gücü, sinyallerin gücü arkada. Bu arada label'ın üstüne geldiğinizde giriş çıkış seviyelerini rahatlıkla görebiliyorsunuz. Güçleri 4-5 4-5, yani burada harika bir trendin oturduğunu söylüyor. 4-5, 3-5 ya da 5-5 olduğu durumlarda denk gelebiliyoruz. 2-5 olduğu duruma kadar denk gelebiliyoruz ama burada artık sinyal tamamen oturmuş ve harika bir şekilde bizlere para kazandırmış grafik üzerinde. Bunu nasıl yaptık? Hemen scalp hassasiyetini düşük yaptık ya da yüksek yaparsanız da burada biraz daha agresif bir senaryoyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz kesinlikle. Fakat şunu söyleyeyim, hiçbir şekilde sizleri rahatsız etmez. Çünkü en ufak durumda zaten, ya daha doğrusu en tehlikeli durumda dahi bizleri işlemden çıkarttırıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani örnek vermek gerekirse burada mesela bir hatalı işlem olmuş. Scalp zone'unu direkt bar kapanışına bize verip işlemden bizi direkt ayırarak rahatlıkla çıkartabiliyor ama şöyle söyleyeyim, orta ve düşük ayarda bu sistem kullanılması inanılmaz derecede keyifli bir sistem. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Sizin yorumlarınız varsa yorumlar kısmına yazmayı ya da açıklamalar kısmında benim şahsi Telegram adresim var. Ücretli kodlama yaptırmak isterseniz de oradan bana ulaşabilirsiniz. Ya da Telegram kanalımıza katılarak bütün bu gelişmelerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.